Merhaba sevgili balıklar. Sevdiğiniz kişilerle birlikte yapacağınız kısacık da olsa büyük keyif verecek geziler gündeme gelebilir. Birkaç saatliğine sakin yerlerde bulunmak, su kenarlarında gezinmek dinlenmenizi ve güç toplamanızı sağlayacaktır. Bugün 10 Kasım 2015 Salı, Mars günündeyiz. Sabah 6.03'te Ay Akrep Burcu'na geçecek. Duygusal enerjimiz ve sezgilerimiz güçlenebilir. Bugün gizli, bilinmeyen konulara, ruhsal kavramlara daha fazla ilgi gösterebiliriz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Merkür, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la uyumlu açı yapacak. Derin ve gizli konularda araştırmalar yapabilir, önemli bilgiler toplayabiliriz. İş, kariyer ve finansla ilgili konularda verimli görüşmeler yapmamız da mümkün. Ay akşam saatlerinde Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Yaratıcılığımız ve sezgilerimiz güçlenirken sanatsal ve ruhsal konularda başarılı çalışmalar yapabiliriz.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil